Kalpten Kalbe paylaşım toplantısına hoş geldiniz. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum vakfa ve vakıf başkanlarına ve vakıf, vakfın tüm üyelerine bana bu sunum fırsatını verdikleri için. Burcu Salihoğlu ben. Ee, adı kalp ve paylaşım olan her şeyin içerisinde bulunmaktan çok onur duyuyorum. Ee, çünkü ben de doğumsal kalp hastasıyım ve Fallot tetralojisinden dolayı üç kez kalp ameliyatı geçirdim. Ee, onun için de kalpten konuşanlar, kalpten paylaşılanlar ve kalpleri kırmayıp kalpleri tamir edenlerle bir arada olmak her zaman çok sevdiğim ve mutlu olduğum bir şey. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Çok uzatmayacağım lafı çünkü bir an önce bir, birlikte paylaşıma geçelim istiyorum. Öncelikle tabii vakfımızın başkanı sevgili hocamız Profesör Doktor Tayyar Sarıoğlu'nu e, açılış konuşması için davet edeceğim. Hocam nerede diye bakıyorum şu anda. <laughs> Ve görmüyormuşum. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ben e, Tayyar Hocam'ın bu konuşmasına, yakın birçok konuşmasına şahit oldum. Ee, özellikle bu rakamlar konusu beni çok e, şaşırtmıştı. Çünkü ben doğumsal kalp hastası bir çocuğum dediğim gibi. Ee, çocukken kendimi tek zannediyordum. O kadar özel ve kenarda biriyim gibi zannediyordum. Oysa bir müdahaleyle yüzde doksan oranında iyileşme şansı olan bir hastalığa sahibim. Ee, şimdi hoca konuşurken dedi ki ben bebeklerin işte ceviz büyüklüğünde bir organ, evet, göğsümüzün içerisinde ceviz büyüklüğünde bir enerji topu var. Aslında bu muhteşem bir enerji topu değil mi Vildan Hanımcığım? Siz de başınızı sallıyorsunuz. Ee, aynı hislerdeyiz herhalde. Kusura bakmayın, ben e, oyuncu bir insanım. O yüzden de sizlerle biraz e, inanç üzerinden ya da spiritüel yerlerden konuşacağım. Çok matematiksel konuşamıyorum. Özür dilerim. Ama bütün bunları deneyimlemiş olduğum için e, hocanın sözlerine birazcık da şöyle bir şey eklemek istiyorum. Gerçekten bu farkındalığı yarattığımız takdirde biz doğumsal kalp hastası çocuklara aslında hastalık değil de içinde bambaşka bir enerji taşıyorsunu ifade edebiliriz. Az önce Azra'yla tanıştım. Belki siz de tanışmak istersiniz. Dünya şekeri bir insan. Kırmızı elbisesiyle orada. Ee, onun da kalbinin ceviz büyüklüğünde olduğunu bilmek ama müthiş bir enerjiye dönüşeceğini bilmek beni çok mutlu ediyor. Ee, ve ben de o yaşlarda falandım herhalde ameliyat olduğumda. İlk ameliyatım beş yaşında, ondan sonra ikincisi on beş yaşında, üçüncüsü yirmi yedi yaşında. İnşallah başka gerekmeyecek ya da bilmiyorum gerekir mi? Ee, hocama bakıyorum çünkü hocam dedi ki çok titizlikle çalışıyoruz biz kalp doktorları dedi.
Doğumsal kalp hastası bir kişinin doktoru onun babası gibidir, annesi gibidir. Çünkü onu takip eder her zaman. Yani o şimdi odalarda pozisyona geldi, şimdi ne olacak, her altı ayda bir, üç ayda bir, neyse hastalığın pozisyonuna göre. Ben mesela hocamla e, yılda bir görüşüyorum ve özlüyorum ve arıyorum. Ve böyle bir noktaya geliyor ilişki. O kadar e, yürekten yapılıyor ki bu iş. Bir de hasta tarafına baktığımızda o da tamamen güveniyor ve kendini ona bırakıyor. O yüzden de bu kalp merkezlerinin önemi benim için ayrıca da önemli. Yani bizleri bir araya toplayabilir, bizlerin birlikte paylaşım yapabileceği bir alan oluşabilir. Bizlerden eğitimli, yetişkin ya da kariyer sahibi insanlar çocuklara başka alanlarda başka bilgiler verebilir. Böyle bir e, paylaşım da yapmak istedim sizlerle. Tam da bu kalp hastası, e, pardon, kalp doktorlarından bahsetmişken o vefalı ve emekçi doktorlarımızdan Acıbadem Sağlık Grubu Kalp Damar Cerrahisi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Yusuf Yalçınbaş'ı konuşması için davet ediyorum. Nerede?